Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde NBA'de oynanacak Portland Trail Blazers, Brooklyn Nets, Sacramento Kings, San Antonio Spurs, Los Angeles Clippers, Detroit Pistons karşılaşmaları yer alacak. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. NBA kasası sistemi kazandırmaya devam ediyor. Katıl butonundan destek veren NBA ile Euroleague özel altın ve platin paketten dostlarımıza ayrıcalık olarak paylaştığım NBA kasası sisteminde dün yine kazandık. Sizler de NBA kasası sistemi, Kasım ayı kasası sistemi, günün teklileri, NBA menüsü, Euroleague menüsü gibi pek çok ayrıcalıktan faydalanmak isterseniz videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl butonuna tıklayarak detayları inceleyebilirsiniz. Uygun gördüğünüz paketten aboneliğe erişebilirsiniz. Bu şekilde hem bana destek olmuş olursunuz hem de ayrıcalıklardan faydalanma fırsatını sağlarsınız. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. İlk maçımızla başlayalım. Portland Trail Blazers, Brooklyn Nets. Türkiye saatiyle 6'da oynanacak bu mücadele. Portland Trail Blazers sezonun formda ekiplerinden 14 maçta aldıkları 10 galibiyetle Batı'nın zirvesinde sürpriz bir şekilde şu anda yer alıyorlar. Brooklyn Nets ise sezona beklentilerin çok çok altında başladı. 15 maçta sadece 6 kez gülebildiler. Portland iç sahada 6 maçta 4 galibiyet alırken Brooklyn bu sezon deplasmanda çıktığı şu ana dek 8 maçta 3 kez kazandığı, 5 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Portland Trail Blazers son 5 maçının 4'ünü kazandı. Sadece Dallas Mavericks'e 117-112 kaybetmişlerdi. Bu maçta 112 sayı atarlarken Anfernee Simons 24, Jerami Grant sürpriz bir performansla 37 ve Damian Lillard 29 sayıyla oynadı. Fakat bu üç oyuncunun yanına dördüncü bir çift haneli skor katkısı ve gelmeyince ve reboundlarda özellikle sorun yaşayınca takım mağlubiyet kaçınılmaz olmuştu. Şöyle söyleyeyim, takımın en çok rebound alan oyuncusu Josh Hart'tı. Acayip bir istatistik gerçekten. Fakat ardından kalkmayı bildi Portland, toparlanmayı bildi ve San Antonio Spurs'u 117-110 mağlup etti. Grant 29 sayıyla oynadı, sürpriz performanslarına, formda görüntüsünü sürdürdü. Anfernee Simons 23, Damian Lillard 22 sayı 11 asistle forma giydi bu karşılaşmada. Diğer tarafta Brooklyn Nets cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye aslında kadroları süperstarlarla dolu ama bir türlü birliktelik, kimya, uyum sağlanamamış gibi görünüyor. Evet, New York'u yendiler, ardından Clippers deplasmanında kazandılar. Acaba toparlanacaklar mı derken önce Lakers'a kaybettiler, ardından Sacramento Kings'ten 153 sayı yediler. 153-121 kaybettikleri Sacramento maçında Brooklyn Nets adına Kevin Durant 27 sayı, Edmond Sumner 18 sayı ve Cameron Thomas 12 sayıyla oynamıştı. Ben Simmons eleştirilmeye devam ediyor. 11 sayı attı ama Ben Simmons'ın Bu karşılaşmada da yine üçlük kullanmadığını söyleyelim. Bakalım neresinde kariyerinin üçlükleri atmaya başlayacak. Yuta Watanabe de yine bench'ten gelip Brooklyn'e önemli katkı veren isimlerden birisi. Ben bu karşılaşmada yüksek skor, yüksek tempo bekliyorum. Tarafa yönelmekten ziyade toplam skora yönelmek daha makul. 217.5 üst denenebilir. Sacramento Kings, San Antonio Spurs Türkiye saatiyle 6'da oynanacak bu mücadele. Sacramento Kings şu ana dek NBA'de bu sezon çıktı 13 maçta 7 galibiyet 6 mağlubiyet alırken San Antonio Spurs 15 maçta 6 kez kazandı, 9 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Sacramento iç sahada bu sezon çıktığı 7 maçta 4 kez güldü. San Antonio Spurs bu sezon deplasmanda 7 maçta 3 kez kazandı. Formda bir Sacramento'dan söz ettiğimizi belirtmem gerek. Son 4 maçlarının tamamını kazandılar. İyi bir iç saha serisinden geçiyorlar. Uygun bir fikstürleri var bu galibiyet serisini sürdürebilmek adına. Cleveland Cavaliers'ı yendiler. Ardından Los Angeles Lakers deplasmanında kazandılar. Ve 4 maçlık iç saha fikstürleri başladı. Golden State Warriors'ı ve Brooklyn Nets'i kağıt üzerinde favori olmadıkları iki karşılaşmayı galibiyetle tamamlayarak şimdi San Antonio ve Detroit maçlarına biraz daha favori konumda, formda konumda çıkmayı başardılar. Sacramento Brooklyn karşısında sayı oldu, yağdı, fırtına oldu, esti. 153 sayı bıraktılar Brooklyn potasına ve Domantas Sabonis 17 sayı attı. Terence Davis sürpriz bir performans sergiledi. 26 dakikada 31 sayı. Her zaman ondan bunları göremeyiz ama o da şu anda yine etkili performanslar sergiliyor diyebiliriz. Kevin Huerter, De'Aaron Fox bu takımın önemli oyuncuları. Harrison Barnes tabii ilk beşi tamamlayan oyunculardan birisi. NBA şampiyonu apoleti de var kariyerinde. San Antonio Spurs cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye San Antonio yine geçtiğimiz yıldaki gibi bu yılda da çok böyle üstleri zorlayabilecek bir takım hüviyeti çizmiyor. Zaten Popovich'in ekibinde biraz daha artık yapılanmaya gidildiğini söyleyebiliriz. O Ginobili'li dönem bittikten sonra, Tim Duncan'lı dönem bittikten sonra takımın toparlanması biraz yıllar alacak gibi Tony Parker'lı dönem bittikten sonra. Portland Trail Blazers karşısında 117-110 kaybetti San Antonio Spurs. Bu maçta Devin Vassell 21, Jakob Poeltl 31 sayıyla oynadı. Bu iki oyuncudan gelen 50 artı skor katkısı galibiyete yetmemişti. Ben bu karşılaşmada Sacramento Kings tarafındayım. Ev sahibi ekipten net bir galibiyet bekliyorum. 3.5-4.5 handikaplardan maç sonucu bir denenebilir. Los Angeles Clippers Detroit Pistons karşılaşması gündemimizdeki son maç. Türkiye saatiyle 6.30'da oynanacak bu mücadele. Los Angeles Clippers bu sezon çıktığı 15 karşılaşmada 8 galibiyet 7 mağlubiyet alırken Detroit Pistons ise 15 maçta aldığı 3 galibiyetle şu anda NBA'de en kötü performansı sergileyen iki ekipten birisi Houston Rockets ile birlikte. Los Angeles Clippers'ın iç saha performansına baktığımızda 7 maçta 3 galibiyet görüyoruz. Yine beklentilerin altında. Detroit Pistons'ın deplasman performansına baktığımızda 7 maçta hiç kazanamadılar. Burada Golden State Warriors'la yarışır konumdalar deplasman performansı olarak.
Los Angeles Clippers çıktığı son maçta Dallas Mavericks'e 103-101 kaybetti. Öncesinde evet Houston'ı mağlup etmişlerdi ama Dallas maçı onlar adına biraz daha kritik bir mücadeleydi. Mesaj karşılaşmasıydı. Bu maçta Paul George'un 23 sayı 7 rebound 6 asist, Nikola Batum'un 22 sayı 5 reboundluk performansları galibiyete yetmedi. John Wall 17 sayıyla oynadı. John Wall artık süresi biraz daha kısıtlanmış durumda. Tabii o eski Washington Wizards döneminden eser yok John Wall'da. O hızı biraz daha, hani hala çok hızlı bir oyuncu ama biraz daha erimiş gibi John Wall'un. Bir önceki karşılaşmasında Houston Rockets deplasmanında 106-122 kazanırken Los Angeles Clippers. Bu mücadelede yine Paul George'dan 22 sayı geldi. Reggie Jackson, Marcus Morris, Terrence Mann, Norman Powell ve Nikola Batum da, yani 5 oyuncu daha çift haneli skor katkısı verince galibiyette gelmişti ki John Wall'un da bu maçta oynamadığını söyleyelim. Kawhi Leonard zaten oynamadı. Diğer tarafta Detroit Pistons cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Kaybetmeye devam ediyorlar. Son 4 maçlarının tamamını kaybettiler. İçeride oynadıkları Boston ve Toronto maçlarında da yine galibiyet yüzü göremediler. Şimdi zorlu bir deplasman fikstürü var önlerinde. Peş peşe 6 deplasmana çıkacaklar. Yani buralardan da galibiyet çıkarmaları zor görünüyor açıkçası. Clippers, Lakers, Sacramento, Denver, Utah, Phoenix bu maçları kazanmaları zor görünüyor. Toronto Raptors karşısında 111-115 kaybettikleri mücadelede 111 sayı atarlarken Jaden Ivey 21 sayı üretti. Bojan Bogdanovic 18 sayı üretti ama bu performanslar galibiyet için yeterli olmamıştı. Açıkçası ben bu maçta Clippers'tan net bir galibiyet bekliyorum. Detroit çok da onlara kafa tutabilecek bir takım değil bence. Clippers'ın net bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. 6.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Evet, bugünlük videomuz bu şekildeydi. Tekrar etmekte fayda duyuyorum. Sizlerden ricam her zaman olduğu gibi kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde emeklerimin karşılığını alabilmem için bu önemli. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.